Yoğun, son derece sık görülen bir hastalık ancak bir o kadar da ciddiye alınmıyor. Ve bir o kadar da beraber yaşanmaya alışılmış durumda. Garip bir hastalık yani. O açıdan ilginç. Bir her zaman söylüyorum yani Dünya Sağlık Örgütü'nün şeyi bu. İş kaybının en çok yaşandığı hastalıklardan birisi bel fıtığı, boyun fıtığından dolayı dünya milyarlarca para kaybediyor. Çünkü ameliyat oluyor, 3 ay yok, 5 ay yok. Anlatabiliyor muyum?
Hmm,
Ya da ağrılardan dolayı bir sürü istirahatler, raporlar, şunlar bunlar.
tabii.
Yani milyarlarca dünya sadece bu hastalıktan dolayı insanlar çalışamadığı için, sağlıklı performans üretemediği için mali kayba girdiğini bizzat Dünya Sağlık Örgütü yazıyor. Ama ağrı çekiyoruz, ilginç olan kalçanıza bir şey saplanıyor ve 3-5 gün geçiyor. İşte Ayşe teyzeden, yandaki komşudan otururken bir kahve içerken ya benim de ağrı girdi şurama, ne yaparız diyoruz. Efendim bir boyun ağrım var ya şuraya bir masaj yap da geçsin. İşte beyden rica ediyoruz. Çocuklar geliyor bir her gün bir çiğneme seansları yapıyorlar size sırtınızdan böyle değil mi?
Hmm.
Her gün bir.
Hep öteliyoruz böyle böyle.
Evet, aynen öyle. Öteleyerek, öteleyerek ve kendi çapımızda işte etrafımızdan duyduğumuz, bildiğimiz yöntemlerle çare aramanın peşine gidiyoruz. Ancak bakın size bir soru soracağım. Evinize alarm taktırdınız. Alarm çaldı. Ne yapıyorsunuz? Herkes içinden cevap versin. Ne yapıyorsunuz? Alarmı kapatıp yatıyor musunuz? <laughs> Böyle bir şey olabilir mi? Niye alarm taktırdık o zaman? Bu alarm niye çaldı diye soruyorsunuz değil mi? Işıkları yakıyorsunuz. Arsız mı girdi, hırsız mı girdi, kedi mi girdi, fare mi girdi? Bakıyorsunuz. Baktın ki kedi girmiş eve camdan. Kediyi kovalıyorsun, camı kapatıyorsun, sonra alarmı kapatıyorsun. Doğru mu bu? Bu insan davranışıdır. Doğal bir insan davranışıdır. Bu alarma karşı. Şimdi vücudun ağrısı da alarmdır. Vücudun alarmı da pardon ağrısıdır. Ağrı aslında bir alarmdır. Ne der? Bende bir sorun var, bunu bul der. Tespit et der. Ancak biz ne yapıyoruz bel ağrısı için, boyun ağrısı için? Ama karnınız ağrıdığında böyle değil mesela. Karnınız ağrıyor. Ya karnım ağrıyor. Acaba ishal miyim, kabız mıyım? Ama 2 gün geçmeden doktora gidiyorsunuz hemen. Neyim var acaba diye.
Tabii.
Ama bele gelince yok. Osman ya bu. Kullan kullanabildiğin kadar. Oğlum yani şimdi ağrıyor yani canı var, bir şey oldu buna. Belki fıtık, belki Allah korusun daha başka bir şey, bilmiyoruz yani ne olduğunu. Dolayısıyla bunun önce tanı konması lazım.
Nasıl konu? Ha, tanı.
Çok önemli. Tanı artık çok kolay. Yani doktora ulaşmamız da kolay. Ülkemizde bunların standartlarımız çok yüksek. Öncelikle profesyonel bir muayene, profesyonel bir değerlendirme. Yani hareket kaybınız var mı? Efendim bir sinir sistemiyle ilgili bir defektiniz, bir probleminiz, bir hasar var mı? Bunların çok net muayenelerini yapmak lazım. Hatta bazen diyorum ki yani evde bile siz bazı şeyleri yapabilirsiniz. Mesela örnek vereyim. Hemen ayaklarınızın üzerine kalkıyorsunuz, topuklarınızın üzerine. Bakın şu hareketi yapabiliyorsanız Evet, ağrınız olsa bile sinirinizde bir hasar yoktur diyebiliriz. Bakın şu hareketi yapabiliyorsanız ağrınız olsa bile sinirinizde bir hasar yoktur diyebiliriz. Çömelip kalkabiliyorsanız diyebiliriz. Ya da örnek veriyorum, bel ağrısı bu bir fıtık mıdır dediğimizde şu hareketi, yani bir bacak bacak üstüne atma hareketi, çelme hareketini yaptığınızda eğer beliniz rahatlıyorsa bu bir bel fıtığı alametidir. Anlatabiliyor muyum? Ya da tam tersi şu hareketi yaptığınızda ağrınızda bir artma meydana geliyorsa, bakın şu hareketi yaptığınızda ağrınızda artma meydana geliyorsa bu bir bel fıtığı alametidir. Hocam ağrım çok fazla, yani en azından şimdi bir şey söyle de ufak bir rahatlama yaşayayım diyorsanız, uykular uyuyamıyorum, doktora gidene kadar bana bir şey söyle, bir can ver derseniz de şunu söylerim. Yan tarafa yatıyorsunuz, evdesiniz, ağrı çekiyorsunuz şu an, yan tarafınıza yatıyorsunuz, ayaklarınızı kendinize doğru topluyorsunuz. En rahat yatacağınız hareket budur. Boyun fıtığı çekiyorsanız en rahat duracağınız pozisyon, ağrı çektiğiniz kolu alıyorsunuz, boynunuzun üstüne koyuyorsunuz. Şu şekilde yukarıya kaldırdığınız zaman rahatlama meydana gelir boyun fıtığında. Ama bir omuz ağrısı da olabilir bu. Yani omuzunuzda bir yırtık vardır mesela. Aynı zamanda boyun fıtığı da olabilirsiniz. Ya da problem sadece bir omuz yırtığıdır. Onu kaldırdığınız zaman ağrı artar. Bir omuz yırtığında, bir omuz eklemiyle ilgili bir sorunda kolunuzu kaldırdığınız zaman başınıza götürmeye çalıştığınızda ağrınız artar. Boyun fıtığı olduğunuzda başınıza götürmeye çalıştığınızda ağrınız azalır. Bakın bunlar günlük yaşantınızda hemen böyle çabucak.